Haksızsın TV ekranlarına hoş geldiniz. Trabzonspor biliyorsunuz kış transfer sezonunu 4 transferle tamamladı. Mustafa Eskihellaç, Danilo Sikan, Zubkov ve Folcarelli transferleriyle birlikte transfer sezonu kapanmış oldu. Şimdi bu 4 ismi bir liste yaptım. Tier list. Bu tier liste sıralandıracağız hepsini. Çok iyi transfer, iyi transfer, idare eder, kötü transfer ve leş diye 5 ayrı kategori oluşturdum. Kendi subjektif yorumlarımla bu 4 oyuncuyu 5 kategoriye yerleştirmeye çalışacağım. Sizlerin de yorumları varsa ayrıca herkes aynı şeyi düşünmek zorunda değil. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Üzerine tartışabiliriz. Videoyu da beğenmeniz çok önemli. Aynı zamanda abone olalım. Hızlıca Mustafa Eskihellaç'la başlayalım. Mustafa Eskihellaç 27 yaşında bir futbolcudan bahsediyoruz. Kariyerinde daha önce Gaziantep FK gibi, Yeni Malatyaspor gibi birçok deneme var. Anadolu'nun birçok noktasında kendini kanıtlamak için uğraşmış. Trabzonspor'da bugün bu kadar evlatçılığın konuştuğu, evlatçılık muhabbetinin tartışıldığı bir yerde Mustafa Eskihellaç gerçekten çölde açan bir vaha gibi diyelim artık. Eyüpspor maçındaki performansıyla birlikte de şu anda Trabzonspor'da oynamaması için hiçbir sebep olmadığını bizlere göstermiş oldu. Tabii devamını da görmek lazım Mustafa açısından ama Mustafa transferi günün sonunda çok kötü bir yere gitse bile performans açısından maliyeti çok düşük olduğu için anlaşılabilir ve birçok mevkide oynayabiliyor bildiğiniz gibi sol bek, sağ bek, sağ ön, sol ön birçok mevkide daha önce oynamışlığı var. Bu anlamda Şenol Güneş'in de elini rahatlatan bir isimden bahsediyoruz. Aynı zamanda Eren Elmalı'nın da son gün gittiğini göz önüne alırsak Mustafa Eskihellaç transferi daha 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 değerli hale geldi. Trabzonspor Mustafa için yaklaşık 400 bin euroluk bir bonservis ücreti ödedi. Bu da gayet makul. Aynı zamanda maaşı da opsiyonu kullanıldığı yıl bile 2,5 artı 1 yılda opsiyonu var biliyorsunuz. Opsiyon kullanılsa bile 38 milyon lira civarında bir maaş alacak ve bu da Türk ekonomisini göz önüne alırsak gerçekten makul bir maaş diyebiliriz. Mustafa'nın bundan sonra potansiyeli inanılmaz yerlere gidebilir mi buradan 27 yaşından sonra? Sürpriz olur açıkçası ama ben Trabzonspor seviyesinde iyi bir futbolcu olabileceği kanaatindeyim. Mustafa'ya %100 inanıyorum. Gerçekten Mustafa'ya karşı duygusal olarak da kendimi yakın hissettiğimi söylemem lazım. O yüzden ben Mustafa transferiyle ilgili bir kanaatte bulunacaksam eğer Mustafa'yı çok iyi transfer kategorisine almak istiyorum. Tabi burada maliyeti de göz önüne alın lütfen. Aynı zamanda ihtiyaç hasebinde de bakmanız lazım muhabbete. O sebeple Mustafa'yı çok iyi transfer almamı da çok garipsemeyin. Tabii ki Trabzonspor'un geçmişinde çok daha iyi bek oyuncuları oldu. Çok daha futbolcular oldu. Onlarla mukayese edersek Mustafa'nın çok iyi transfer alabilir miyiz? Tabii ki burası meçhul ama Mustafa şu aşamada çok iyi transfer listesine girmeyi bence hak ediyor. Gelelim Folcarelli'ye. Folcarelli 1.87 boyunda tempolu, fizikli bir 8 numaradan bahsediyoruz. Folcarelli'nin de maliyeti 1 milyon euro ve maaşı da 700 bin euro bildiğiniz gibi. 4,5 yıllık bir sözleşme yapıldı Folcarelli ile. Herkesin aslında beklentisi, herkesten kastım Trabzonspor taraftarının yaklaşık, ben yayınlarımda da sürekli bunun anketini yapıyorum. %65-70'i daha inceci bir 8, yönlendiren bir 8 beklediğini söylüyordu ama Folcarelli biraz daha topla gitmeyi seven ve temposuyla ve fiziğiyle ön plana çıkmayı seven futbolcu.
Bu aşamada şöyle bir şey var. Eğer Mendy Cham üçlüsüyle birlikte oynayacaksa, bu üçlü beraber oynayacaksa orada bu görevleri biraz daha Cham'a verip Folcarelli'ye biraz daha Umut Güneş'in görevini iyi yapmasını beklersek belki olabilir. Tabii Umut Güneş'e göre farkı topla birlikte Umut Güneş'ten topla ilişkisi çok daha iyi bir futbolcudan bahsediyoruz ama büsbütün bir pas kalitesini veya şut kalitesini çok beğenmediğimi de söylemem lazım. Folcarelli'ye maliyet, beklenti açısından baktığımız zaman şöyle bir şey daha var. 1 milyon euro verdiğiniz futbolcudan bahsediyoruz. Bu da aslında makul bir deneme. Çünkü günün sonunda yabancı futbolcu alıyorsunuz. Tutmasa bile maaşına makul olduğu için elinizden çıkarabileceğiniz bir isim. O yüzden Folcarelli'den her ne kadar çok büyük beklentilerim olmasa da bu transferin tutabileceğinin de altını çizmek lazım. O sebeple ben Folcarelli'yi idare eder kategorisine şimdilik atmak istiyorum. Tabii performansını yukarı çekerse göreceğiz, izleyeceğiz. İyi transfer, hatta çok iyi transfer kategorisine gelebilir. Çünkü dediğim gibi maliyeti çok düşük Folcarelli'nin. Ne yapalım? Zubkov'a geçelim. Zubkov biliyorsunuz Shakhtar Donetsk'te bu sene zaten doğrudan takımına katkı veren bir oyuncudan bahsediyoruz. Şut yeteneği oldukça iyi olan futbolcu ve ters ayağını da çok iyi kullanabilen bu futbolcu olması sebebiyle hem sağ kanatta aslında hem de sol kanatta görev alabilecek meziyetlere sahip bir oyuncu. Zubkov'un en önemli özelliği ise gole yakın bir oyuncudan bahsediyoruz. Dünyada gol kaydedebilen kanat oyuncusunun ne kadar değerli olduğu zaten aşikar. Zubkov'un da en iyi yapabildiği işlerden bir tanesi bu golü koklayabilmesi ve bence ekstra attığı gollerde çok fazla. Yani beklenen pozisyonlardan gol çıkartmıyor. Genelde uzaktan uzak direğe çok net şutlarla birlikte gol bulabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Kendisinin Şampiyonlar Ligi'nde de bir hayli deneyim var Shakhtar Donetsk'le birlikte. Dolayısıyla Zubkov transferini ben başarılı olarak görüyorum. Maliyet olarak Zubkov'a baktığımız zaman 6 milyon euro ve 28 yaşında Trabzonspor tarihinin en pahalı transferlerinden bir tanesi oldu Sikan'la birlikte bildiğiniz gibi. Fakat maaşı da bildiğim kadarıyla 1 milyon 450 bin euro civarında bir maaşı vardı Zubkov'un. Çok anormal bir ücretten bahsetmiyoruz ama sözleşmesinde 4,5 yıllık olduğunun altını çizmek lazım. Yine de 1 milyon 450 bin euro bugün elimizde Denswil denilen bir çöp varken çok abartı gelmiyor yine de kulaklara. Burada bonservisinin yüksek olması ve 28 yaşında olması hasebiyle Zubkov net bir oyuncu olsa da ben Trabzonspor'a %100 katkı vereceğini düşünsem de Zubkov'u iyi transfer kategorisine almak istiyorum. Ve Sikan'a geldik. Sikan Zubkov'dan 5 yaş küçük, 23 yaşında bir santrafor oyuncusu. Fakat kendisi de solda oynayabiliyor. Sağda da oynadığı süreler var ama daha çok kendisine net bir aslında santrafor demek lazım. Hani sol kanat forvet denemesi birazcık Şenol Güneş'in isteğinden kaynaklı bir deneme ve Nwakaeme'nin de sık sık sakatlandığını düşünürsek burada kullanmak durumundayız gibi görünüyor. Banza'yı kesebilecek halimiz de şu aşamada bence yok. Tabii ki Sikan'ı ilerleyen haftalarda burada da görebiliriz ama ben yine sezgilerinin yüksek olduğunu düşünüyorum ve güçlü bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Farkındaysanız 4 isimle ilgili de şu çok net. 4'ü de atletik durumları gayet iyi olan futbolcular ve videonun başına dediğim gibi Trabzonspor'un yatırımı zaten kış transfer sezonunda bence doğrudan buraya oldu. Zaten elimizde Cham gibi, Pedro Malheiro gibi, fiziki durumları zaten çok iyi olan Mendy gibi birçok oyuncu varken bu tip eklemelerle birlikte Trabzonspor tamamen atlet takım haline dönüşmüş gibi görünüyor. Sikan'la ilgili eleştiri getirebileceğim nokta ceza alanının içindeki gol vuruşları bana sorarsanız, yani ben maçlarını izledim videosunu yapmak adına ve Trabzonspor'a geleceği için de aynı zamanda. Bana sorarsanız inanılmaz bir bitiricilik yeteneğine sahip değil ama bununla birlikte gerçekten oyunun içinde sürekli olan bir santrafordan bahsediyoruz. Yaşını da 23 olduğu için ben gayet başarılı bir transfer olarak buluyorum. 6 milyon euroluk bir bonservis ödenecek. 6 milyon euroluk bonservis aslında çok garipsemedim yaşından dolayı. Aynı zamanda 1 milyon euro da bir yıllık ücret alacak. Orası da bana makul geldi. Bütün bu sebepleri göz önüne alırsam da Sikan'ı da çok iyi transfer kategorisine almak istiyorum. Eğer Sikan ritim tutarsa bu ligin gerçekten metasını oluşturabilecek futbolculardan bir tanesi olabilir. Ve golcülerde unutmayalım ki gol attıkça, gol ritmini buldukça üst üste goller de ardı arkası gelebilir arkadaşlar. Üst üste goller bulabilir Sikan ve bu da moral motivasyon açısından Sikan'ı da daha yukarı çıkartabilir. Dolayısıyla Sikan yaş, maliyet, bütün her şeyi göz önüne aldığımız zaman, getirebilecekleri de göz önüne aldığımız zaman Trabzonspor'un ileride ciddi bir paraya satabileceği de bir isim. Bence bu 4 isim arasından buna en yakın aday da Sikan bu arada. Bütün bu sebeplerle Sikan'ı da çok iyi transfere koydum. Son olarak şöyle toparlayalım. Eskihellaç ve Sikan çok iyi transfer diyorum. Zubkov iyi transfer ve Folcarelli için de idare eder bakmamız gerekir diyorum. Arkadaşlar video böyle olsun şimdilik. Hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Aynı zamanda yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.